Merhabalar, bugün Podercast bölüm sekizdeyiz. Ee, bina inşaatlarında sürdürülebilirlik ve yeşil sertifikaları konuşacağız. İnşaat sektörünün geleceğini şekillendiren önemli bir konuyu, bu yeşil bina kavramlarını ele almak için de aramızda bu konuda uzman bir konuğumuz var. Ee, Mimar Esra Aydınoğlu. Hoş geldiniz Esra Hanım.
Hoş bulduk Hilal Hanım. Çok teşekkür ederim.
Ee, Esra Hanım, biz konuya başlamadan evvel aslında siz çok kısa bir kendinizden bahsederseniz, e, daha sonra e, yavaş yavaş bütün sorularla, e, kavramlarıyla ele alacağız konumuzu.
Çok teşekkürler. Aslında ben Ankaralıyım. Doğma büyüme Ankaralıyım. Ee, ODTÜ Mimarlık Fakültesinden mezun olduktan sonra bir on yıl Ankara'da çeşitli mimarlık ofislerinde eğitim yapıları, kültür yapıları, ticari yapılarda çalıştım. Sonra eşimin işi dolayısıyla İstanbul'a taşındık. Ee, benim de o zaman İstanbul'da Şişecam'da mimari camlar yolculuğum başladı. İlk önce cam danışmanlığı veriyordum. Sonra e, Türkiye e, bölgesinde verirken e, global hedefler doğrultusunda önce Avrupa, işte sonra Rusya, sonra Hindistan e, derken e, bir yirmi yıla yakın Şişecam'da çalıştım. Cam ile enerji verimliliği sağlama konusunda. E, en son görev alanıma beyaz eşya, mobilya, tarım, e, enerji, otomotiv e, ve mimari camların yanı sıra bunlar da eklendi. E, bir iki yıl önce bir ara verme kararı e, verdim otuz yıllık kariyerime. E, bir nefes ve tazelenme molası, e, bir fırsatım oldu. Oğlumla beraber yurt dışına gidip e, orada yapılan çalışmaları inceledim. Bir yandan da Almanya'da pasif bina eğitimi aldım. E, sertifikalı pasif bina tasarımcısıyım. E, aslında amacım böyle ailemize küçük e, bir güzel e, pasif bina yapmaktı. Fakat o sırada Dünya Kongresi'ne katılma fırsatı yakaladım ve Dünya Kongresi'nde çok etkilendim. E, dünyada bu konuda yapılan çalışmalardan, e, insanların bunu bir yaşam şekli haline getirmesinden ve hükümetlerin buna verdiği destekten, e, bu konuda yapılan sivil toplum hareketlerinden bir dakika ya dedim, ben niye aynı şeyleri yapmıyorum? E, geldim ondan beridir e, pasif bina sektörünü büyütmek ve iki bin elli üç e, net sıfır hedeflerine ulaşabilmek için çalışıyorum.
Süper, çok güzel. Ee, bu yolculuk sizi buralara kadar getirmiş. Ee, biz aslında yeşil binayı kavram olarak çok aşinayız. Ee, fakat gerçekten inşaat süreçlerine de böyle dahil edildiği çok az örneklerde gördük. Ben aslında hani çoğu zaman da bu e, kavramı, hani sürdürülebilir inşaatı biraz da böyle bir pazarlama aracı olarak kullanıldığını ne yazık ki görüyorum. Ee, ama gerçekten hani ben sürdürülebilir inşaatı tanımlayacak olsam ne derim, nasıl açıklarım?
Aslında sürdürülebilir inşaatın işte genel tanımını yapabiliriz ama onu zaten herkes yapıyor. Ben size şunu söyleyeyim, yani bir, önce inşa etmeli miyiz? Ben hep sürdürülebilir inşaatta bunu soruyorum. Yani gerçekten bizim o metrekare ihtiyacımız var mı? İşte Covid'de yaşadık mesela, hepimiz Covid'de evimize kapandık. Eve kapanınca ne oldu? İlk önce insanlar evlerinde hiç temiz havaya ulaşamadıkları için rahatsız olup işte bir anda balkonlu evlere ya da şehir dışında bahçeli evlere taşınma başladı. Aa, çok güzel, herkes doğa arayışına girdi. Fakat ne oldu biliyor musunuz? Sonra o balkonları camla kapatıp mekan kazanmaya, o bahçeli evlere kış bahçesi yapıp mekan kazanma başladı.
Doğru.
Ben bir türlü bizim hiçbir mekana sığamamamızı, hep doğayı özlememize rağmen doğaya gittiğimiz zaman hep orayı işte bir kış bahçesiyle, cam balkonla çevirmemizi gerçekten anlayamıyorum. Ee, öncelikle inşa etmeli miyiz? Bence sürdürülebilir tasarımın, mimarinin temeli, inşaatın temeli buradan başlıyor. Ee, inşa ederken de acaba neleri ortak paylaşabiliriz ve hangi malzemeleri kullanmalıyız ve biz o malzemeleri kullanırken nereden getiriyoruz? O malzemeler bu inşaatın ömrü boyunca sağlıklı yaşayabilecek mi? O malzeme sağlıklı yaşadıktan sonra diyelim ki bir binanın ömrü maalesef bizim ülkemizde çok kısa ama biz ne için aslında inşa ediyoruz? elli yıl, yüz yıl sağlıklı yaşasın bu yapılar. E, tabii ki bakımını aksatmayalım. E, ama bizim ülkemizde maalesef bazen bir bina hiç ömrü tamamlanmadan erken vakitte yıkılmak zorunda kalıyor. E, o zaman da yıkıldığı zaman ne yapıyoruz? O malzemeleri geri dönüştürmek aklımıza bile gelmiyor. Bir anda ondan hemen kurtulma yoluna geçiyoruz. Aslında sürdürülebilir inşaat ilk önce inşa etmemekten, gerçekten ihtiyacın varsa da o inşaatı A'dan Z'ye daha ilk çivisini çakmadan o çivi yarın öbür gün yıkıldığı zaman nereye gidecek onu tasarlayarak başlamamız gerekiyor.
Anladım. Evet, çok haklısınız. Peki, e, Türkiye'de, e, yeşil bina uygulamaları ne durumda? Belki Türkiye'de de ol, yani başka yerlerden de örnekler verebilirsiniz. Bize böyle gerçekten dünyada ya da işte Avrupa'da herhangi bir yerde aklınızda olan bir proje örneği verebilir misiniz? Şuralarda güzel yapıldı bu iş diye.
Ya çok güzel projeler var hem ülkemizde hem yurt dışında. Ee, maalesef genelde hep bireysel olarak kalıyor ülkemizdeki hareketler. Fakat ben de bu konuya kafayı taktığımdan beri tek tek inceliyorum. Mesela Türkiye Müteahhitler Birliği'nin binası. Ee, Selçuk Bey ilk Türkiye'ye geldiğinde, Avcı Mimarlık Selçuk Bey ilk Türkiye'ye geldiğinde sahneye çıktı.
Hı hı.
Bu proje daha tasarım aşamasında yarışmayı kazanmıştı. Bize sunduğu zaman inanılmaz etkilendim. Herhalde iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarıydı. Ve dedim ki Allah'ım bu ülkede ne kadar güzel şeyler oluyor. Ee, bu teknolojiler ülkemize mi gelecek dedim. Ee, Ve Selçuk Bey'le mesela ilk tanışmamız bu projedir. Daha sonra Müteahhitler Birliği yapıldı. iki bin on üç yılından beri aktif. Ee, geçtiğimiz sene programımda misafir edebilmek için bir daha projeye gidip ziyaret ettim yıllar sonra.
Hı hı.
Çünkü işte acaba bu bina on iki yıldır yaşıyor ve katkısı nedir?
Yaş- ha.
Gerçekten sürdürülebilir bir tasarım mı? Ee, bir bina hala yepyeni. Ee, Türk müteahhitlik sektörünün tabii aslında bir showroom o bina.
Tabii ki.
Ee, pırıl pırıl, e, sistemler son derece sağlıklı işliyor ve sağ olsunlar şimdi bildiğim kadarıyla bir raporlama da yapıyorlar. Bu binanın aslında geçtiğimiz on iki yıllık süreçteki katkısını da belgeleyecekler. Zaten ölçümlerini alıyorlar LEED sertifikası olduğu için. E, bence herkesin görmesi gereken ve kapısı herkese açık olan bir bina. Öncelikle bunu söyleyebilirim. E, bu süreçte mesela e, okulları inceleme fırsatım oldu. E, İstanbul Koordinasyon İstanbul Proje Koordinasyon Birimi kapsamında yapılan projelerin bir sürdürülebilirlik e, kitabı var. Onu inceleme fırsatı yakaladım ve sevgili direktörü sağ olsun geldi programıma konuk oldu. E, gerçekten ben bu okullardan bir tanesinin şantiyesini gözlemleme şansı yakaladım. Çünkü hemen bizim ofisin karşısında bir şantiyeye iki yıl eşlik ettik. Bir buçuk yıl falan sürdü yaklaşık. E, bina güçlendirilerek kurtarılamadığı için yıkıldı, baştan yapıldı.
Hı hı. Rekonstrüksiyon.
E, ben o sırada her araba park ettiğimde şantiyedeki ustalarla, işte e, güvenliğiyle sohbet etme fırsatı da yakalıyordum. Bunu da söyledim aslında İ P K B'ye. E, oradaki işçiler e, bir özümsemişti yaptıkları projede kullandıkları malzemelerin hem çevreye hem kendi sağlıklarına katkısının farkındaydı. Onları nasıl uygulayacaklarını biliyorlardı. E, ve gerçekten ben eminim ki orası, o şantiye bir okul gibi nice de işçiyi yetiştirdi. O yüzden aslında doğru projeler olduğu zaman hep beraber öğreniyoruz ve gelişiyoruz ve e, açıkçası iyi hareketler de bulaşıcı. E, Türkiye'de bireysel pek çok proje var. Mesela işte e, Atlı Evi'nden bahsedebilirim. Türkiye'nin dördüncü pasif binası ama Avrupa'nın ilk restoran e, konut pasif karma yapısı. Sevgili Efe Atlı, e, müteahhiti Yağız Saraçlar, Efe Atlı sahibi. Aslında Efe bir gemi mühendisi ve e, sürdürülebilir gıda için yola çıkmış ve yol üstünde kendisine çok güzel bir takım kurmuş. E, Zeynep Tümertekin'le Ceren Özşahin tasarımını yapmış. E, Cihan Çelik e, hem statiğini hem pasif bina danışmanlığını yapmış.
Hı.
Yağız aslında mimar ama müteahhitliğini yapmış. E, O süreçte Yağız'da gözlemlediğim en önemli şey iyi bir proje yönetimi yapmış müteahhitliğin yanı sıra ve e, çıktığı ürün inanılmaz güzel. E, böyle mesela bireysel bir başka bir hareket ama orada bir takım maalesef e, eksik kalmış. E, ev sahipleri Okka ailesi bireysel olarak Adapazarı'nda sürdürülebilir gıda için yola çıkıp bir pasif bina yapmışlar kendilerine. Aslında karı koca yazılımcılar. E, hiç bilmedikleri bir sektör ama sonunda e, eş kendini müteahhit olarak bulmuş.
<chuckles> Bunu kafaya takınca gerçekten gerçekleştirebiliyor. Ee, biraz da bu sürdürülebilir inşaat süreçlerinde dönüşümlerden, e, bahsetmek istiyorum. Çünkü bizim bu podcast'imizin aslında temelinde hani, e, ne kadar dijital dönüşümü hayata sokabiliyoruz gibi bir, e, alt metin var. E, sürdürülebilirlik tarafında, e, hangi araçları kullanabiliriz bu dijital dönüşümü konuştuğumuzda?
Aslında ben e, kafayı şuna takmıştım. E, acaba biz inşaat malzeme sektöründe dijital dönüşümle karbon ayak izini nasıl azaltabiliriz? E, ana amacım buydu ilk e, ara verdiğimde. Hem inovatif malzemeleri araştırmak istedim hem de bu konuyu araştırmak istedim. E, çok şanslıydım. İsviçre'de, İsviçre ekonomisinde yeni malzeme inovasyonunu çok destekliyorlar. Hatta E T H, onların Zürih Teknik Üniversitesi olarak adlandığı üniversitelerinde mesela bir dijital e, malzemeler laboratuvarı var. Hemen bunun önüne de bir tane net sıfır laboratuvarı kurmuşlar. E, bu laboratuvarların kapısı herkese açık ve e, hem e, kamu, yani İsviçre hükümeti, hem üniversite hem de dışarıdan sanayi buradaki yapıyı destekleyerek pek çok inovasyonun doğmasına sebep veriyor. E, ben bu yapıların kapısı her zaman herkese açık.
Hı hı.
Herkes girip dolaşabiliyor. E, burada neyi gördüm? E, üniversite bünyesinde iyi fikirler gelip hem burada bir uygulama imkanı buluyorlar. Mesela dijital laboratuvarda geliştirdikleri bir cephe malzemesi bana mesela gösterdiler. Cama alternatif geri dönüşüm plastikten bir e, şeffaf, şeffaf malzeme geliştirmişler.
Şeffaf malzeme.
E bu malzemeyi yıllandırmaları, test etmeleri lazım. Hemen önünde bir net sıfır laboratuvar var. E, net sıfır laboratuvarında da güneşi modellemişler. Siz e, binlerce led kullanarak siz bu laboratuvarda malzemenizi yaşlandırma testine tabi tutabiliyorsunuz.
Hmm.
Laboratuvarda öyle güzel yapmışlar ki laboratuvarın istediğiniz modülünü sökebiliyorsunuz. Bu iç bölmesi olabilir, tavan olabilir, yan duvar olabilir, işte dışa açık ya da iç mekanda olabilir. Ee, siz burada malzemenizi test ediyorsunuz. Yan tarafta zaten sizin çalıştırma ortamınız. Arka tarafta zaten bütün hocalarınız orada. İstediğiniz anda oradan destek alabiliyorsunuz. Ve buradan pek çok startup doğmuş. E, bu startupların hepsiyle gidip orada sohbet edebiliyorsunuz. Malzemeler orada sergileniyor.
Hmm. Bir showroom gibi.
E, her türlü Evet, büyükçe bir showroom diyebiliriz. E, bunun ne faydası oluyor? Bir, bu startuplar birbirlerinden besleniyor. İki, gelen misafirlerden besleniyorlar. Üç, sanayi düzenli olarak gelip orada hem kendi yaptıkları inovasyonları, kendi Ar-Ge merkezlerindeki inovasyonları anlatıyorlar ya da ihtiyaçlarını anlatıyorlar. E, karşılıklı bir beslenme var. Ben buradaki şeffaflığı, birlikte çalışma kültürünü e, ve e, herkesin açık iletişimini açıkçası kıskandım. Çünkü ben burada hani Türkiye'deki koşulları biliyorum. Biz nice e, Ar-Ge merkezinin kapısından içeriye e, ancak gizlilik sözleşmeleriyle girebiliyoruz. E, çoğu kapı her zaman bize açık değil.
Açılmıyor. Evet.
Ya da mesela ben burada bir inovasyon merkezine e, evladımı alıp gezmeye, orayı incelemeye, oradaki gelişmeleri e, görmeye gidemediğim gibi evladımın da ilham almasını sağlayamıyorum. Aslında bu kültürü biz de yerleştirebilirsek e, bence Türk insanı çok çok daha inovatif.
Aslında bu kültür sadece hani sürdürülebilirliği anlatırken sürdürülebilirliğin temelinde olan da bir kültür bir yandan. Hani böyle bir altı dolu olduğunda anca bir şeye varıyor bence.
Doğru, açık iletişim e, ve multidisipliner çalışma, herkesi sürecin içine katma ve e, aslında çalışma yapmak isteyenlere de ortam yaratma son derece kıymetli sürdürülebilirlik adına.
Evet. Evet. Evet, yani bu benzer durumu ben de şu an siz söyleyince hatırladım. Mezuniyetimden hemen önce bir, e, Münih Teknik Üniversitesi'nde bir Erasmus dönemim olmuştu. E, oradaki projelerimiz, yani yıl içinde çalıştığımız bütün projeleri belediye ve halka açılıyor. E, işte mimari proje olarak açılıyor. Ve belediyeden de işte halktan kişiler sizin, e, su-, jüriniz sonrasında geliyor, geziyor, sorularını soruyor, siz cevaplıyorsunuz, besleniyorsunuz. Ya bir şekilde bu Avrupa'da hani belki onların da kültüründen kaynaklı bilmiyorum. Yerleşmiş yani, hani onlarda bu oturmuş bir şey ama Türkiye'de hep kapılar arkasında jüriler var. Ee, hep birkaç beş altı kişiden oluşmuş bir jüriye bir teslim yaptım yani ben öğrencilik hayatımda hiç böyle bir halka, e, bir jüri teslimi yapmadım en azından.
Halbuki sizin potansiyel müşteriniz aslında o halk. Yani e, bir sonraki okuldan çıktıktan sonraki aşamada kime aslında sunum yapacaksınız?
Tabii.
O nihai tüketiciye. Söylediğiniz bana şu güzel örneği hatırlattı. İzninizle onu da paylaşayım. Ee, bu Pasif Bina Kongresi'nde Amerikalı bir mimar kadınla tanıştım. Aslında Kore asıllı In Cho diye. Ee, bana müthiş ilham verdi bu kadın. Bu kadın Pratt Enstitüsü'nde son sınıf mimarlık öğrencilerin stüdyo hocası. E, fakat çok enteresan, paylaşımcı bir kadın. E, herkes için pasif ev diye bir inisiyatif kurmuş ve bu inisiyatifteki amacı da Diyor ki eğitim genç yaşta başlar. Çocukları kazanırsan e, büyük başarılar elde edersin. Covid dönemi boyunca e, New York'taki bütün kamu kurumlarında pasif binayı anlatmış öğrencilere. altı yaşla on sekiz yaş arasında, yani e, anaokulundan lise sona kadar bu anlatımı yapmış. E, hepsinin seviyesi farklıydı. Hepsine farklı şekilde ulaşabiliyordum. Fakat diyor ben onlardan neyi anladıklarını sanatın bir dalıyla bana geri anlatmalarını istedim diyor. Yani bu verdiği dersin karşılığında bir geri bildirim istemiş ve geri bildirimi de sanatın bir yoluyla istemiş. Ee, çok enteresandı. Mesela e, altı yaşındaki çocuklar e, bir oyun tasarlamışlar pasif binayı anlatmak için. E, dramayla anlattılar. İşte e, on altı yaşındaki bir genç rap çok seviyormuş.
Hımm.
Bir rap şarkısı yapmış pasif binaya dair.
<chuckles> Çok iyi.
Herkesin sanatın bir dalıyla işte resim yapan çocuk da vardı. Çok enteresandı. Şimdi nereye geleceğim? Pratt Enstitüsü'nde aynı anda da son sınıf stüdyolarına Icebox Challenge diye bir yarışma var dünyada. Ee, bir tane binayı sizin o andaki mevcut imar yönetmeliğinize göre tasarlıyorsunuz. Mini bir bina. Hemen yanına da pasif bina standardına göre bir bina tasarlıyorsunuz. Ee, hacim aslında aynı ve ikisinin içine de e, büyük bir buz kütlesi koyuyorsunuz aynı hacimde. E, bunu da şehrin e, herkese açık, kamuya açık bir parkına koyuyorsunuz. Onlar Bronx, Bronx bölgesini seçmiş. E, o parkta bir hafta boyunca bu e, bina, iki bina duruyor yan yana, özellikle yazın sıcak günlerinde. Bir hafta sonra kapıyı açıp iki, her iki kütlenin içindeki buz erimesini ölçüyorlar.
Hımm.
E, ve onun sonunda diyorlar ki ya bizim imar yönetmeliğimiz iyi güzel de bizim buz pasif binaya göre yüzde şu kadar fazla eridiği ortaya koyuyorlar.
Eridi.
Bu bütün dünyada e, olan bir yarışma.
A, çok güzel.
E, bunu Pratt Enstitüsü'nde son sınıf öğrencilerine yaptırtıyor ve o sene Covid için bir destek alınmıştı Amerika'da. Hatırlarsanız e, ailedeki her bireyin başına yanılmıyorsam bin beş yüz dolar gibi bir destek vardı.
Hı hı, hı hı.
İşte ortalama bir Amerikan ailesinin genelde iki çocuğu ya da işte daha farklı bölgeye gittiğinizde üç çocuğu oluyor. Düşünsenize altı bin dolar bir destek aldılar. Şimdi bu benim Amerika'da en çok gördüğüm şey, o dönemde insanlar evde çok oturdukları için ya evin mutfağını ya evin banyosunu yenilediler. Fakat e, bu Incheon'un yaptığı çalışmadan sonra öğrencilerin bir hafta boyunca bu evlerin başında oturtturuyor parkta, gelen geçen halka bu iki projeyi anlattırtıyor ve onların mutfağını banyosunu yenilemesi yerine bu krediyle öncelikle evin yalıtımı yenilemesine yönlendiriyor. Yani siz camlarınızı enerji tasarruflu camlarla değiştirin, evinizin yalıtımını yapın.
Hımm. Doğru.
Gelecek senelerde zaten enerji faturalarınızdan yapacağınız tasarrufla aslında siz istediğiniz mutfağı da banyoyu da nasıl olsa yaptırırsınız diye.
E, ben orada en çok şu hoşuma gitti. E, kendi son sınıf öğrencilerini potansiyel müşterilerle karşı karşıya getirip aslında onlar için hem anlattırtıyor hem de bu çocuklar zaten bir ay sonra okuldan mezun olacaklar.
Anlattırıyor.
E, diplomalarını aldıklarında ilk tecrübelerini aslında bu nihai tüketicilerle elde edecekler. Hazır zaten verilmiş bir hibe fon var. E, nitekim birkaç tane öğrencisi Bronx bölgesinde özellikle yenileme projeleri yapıyor.
Hmm, hem de böylelikle müşterisini bulmuş oluyor belki, değil mi?
Evet, yani e, okuldan yeni mezun olmuş çocuğa potansiyel müşteriyle bir araya getiriyorsun.
Müşteri getiriyor. Çok, bence çok kıymetli bir pasif bina örneği verdi. Tam bir soruya cevap oldu yani bu. Ee, <clears throat> ben biraz da geleceği perspektif hakkında konuşmak istiyorum. Bu sürdürülebilir inşaatın geleceği <clears throat> nereye dönüşüyor? Hangi trendler sizce öne çıkacak?
Ee, bir, inşa etmeyi azaltmalıyız. Ee, onun <coughs> altını çizerekten ben burada aslında şu anda inşaat sektöründe işte iyi malzeme de üretiliyor. Ee, artık geri dönüşüm, e, karbon ayak izi dikkate alınıyor. Ama bir şeyi atlıyoruz, işçilik. En büyük problemimiz şu anda işçilikte. Bizim Türkiye'de de en büyük sorunumuz bu. En güzel malzemeye sahibiz ama bunu uygulayabilecek doğru ustaları artık bulamıyoruz. Ee, bir yandan montaj işçilerinde bile bir göç başladı biliyorsunuz, onlar bile yurt dışına kaybediyoruz.
Tabii ki.
Ama öbür taraftan da özellikle eski tecrübeli nesil işi aktarabileceği, öğretebileceği, artık o usta çırak ilişkisini devam ettirebileceği bir nesil kayboldu. Ee, ben burada e, aslında bu giyilebilir teknolojileri çok önemsiyorum. Çünkü bir yandan nüfus, e, yaş ortalamamız yaş e, artıyor. Geçen gün e, bir araştırmayı okudum mesela, işte altmış yedi yıllık ortalama ömür yetmiş sekize yükselmiş. E, artık hepimizin e, çok genç yaşlarda, e, gerçi emekli olunan ülkemizde e, buna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. İnsanlar en verimli çağlarında aslında çalışmak isterken bir yandan fiziksel güçlerini kaybetmiş oluyorlar. Bu giyilebilir teknolojilerle aslında hala biz bu insanların, bu montaj ustalarının e, bu işe devam etmesini, aslında onların tecrübesini şantiyelere aktarmasını sağlayabiliriz. E, tamamen robotlara geçmek yerine giyilebilir teknolojilerle geçip o insanların tecrübelerini şantiyede aktarmasını, yeni nesilleri yetiştirmesini ve aslında şu anda genç nesil neden inşaatta çalışmaktan kaçıyor, neden e, montaj işinden kaçıyor? Çünkü ağır yük. Ağır yüke gelmek istemiyor, haklılar. Neden beden güçlerini bu kadar harcasınlar? Halbuki bu giyilebilir teknolojilerle biz bundan da kaçabiliriz. Öbür taraftan modüler inşaat üretimi son derece önemli. Hem atık yönetimi için hem de hız faktörünü ve bu kadar kalabalık şehirlere Uzun süre inşaatla meşgul etmemek için. E, ben bundan böyle bir herhalde bir on yıl önce çok enteresan bir sunuma şahit olmuştum. E, bu modüler inşaat kapsamında mesela tıpkı Lego gibi diyelim ki evinizin her parçası ya da binanızın her parçası takılıp çıkarılabilir oluyor. Ve siz bunu bir yapı markete gidip oradan bozulan parçayı satın alıp gelip yerine takabiliyorsunuz. Bu size hem kendi e, yaşam alanınıza, çalışma alanınıza müdahale etme esnekliği veriyor. Hem de siz sürekli yıkan döken olmak yerine takıp çıkartan kişi oluyorsunuz. Hem çevreye zarar vermiyorsunuz hem de her e, parçaya o anda müdahale edip onu yenileyebiliyor, onu tamir edebiliyor e, ve aslında inşaat sektöründeki sürdürülebilirliği sağlıyorsunuz.
Evet.
Bu teknolojiler üzerine yavaş yavaş bir gidiş hissediyorum.
Evet. Özellikle şu modüler, e, inşaat tarafında, hatta bir önceki bölümümüzde, e, de, de konuşmuştuk bunu. E, eskiden şöyleydi, yani ben öğrenciyken de öyleydi. Bir takım böyle işte yarışmalar yapılırdı falan. Hep böyle bir kısır döngüde belli geometrik şekillerde kalırdı bu tarz böyle modüler inşaat yöntemleri. Ama artık o kadar değişti ki üç D printerlarla vesaire, hani amorf bir sürü şekil, e, modüler hale getirilebiliyor yani artık. E, bence onların sınırları da zorlanıyor bir yandan. Herhalde o nokta o sınıra ulaştığında belki daha popüler olacak, bilmiyorum. Yani ben önce öğrenciyken her şey dikdörtgen prizmalar falan hani bunlarla oluyordu ama artık öyle de değil yani. Başka formlara da dönüşebiliyor. O, onu ben kıymetli buluyorum. Bir de bu modüler teknoloji tarafında, inşaat tarafında özellikle bizler inşaat süreçlerini yönetirken inşaat dediğiniz şey çok fazla şeyden etkileniyor. Yani işte kardan, kıştan, işte o anlık işte işçi hastalanmaları, Covid'ler mesela. Yani şimdi mesela Covid olduğunda hani orada belki inşaat durdu ama fabrikada o bir takım modülasyonlarla devam edilebilir bir üretimde olabilirdi gibi. Hani süreçlerin de etkilenme potansiyellerini azaltıyor bir yandan bence. O anlamda da faydalı. Hani hem sürdürülebilir tarafı var modüler inşaatın, hem de proje yönetim süreçlerinde bir şeylerden etkilenmemek için, yani zamanın yönetimini kolaylaştırma, hızı kolaylaştırma, otonomlaştırma yani bir noktada.
Evet, özellikle mesela deprem felaketi sonrası, yani hep çadır mı kurmalıyız? Neden biz fabrika ortamında modüler üniteler üretip mesela ahşaptan son derece çevre dostu ürünler üretip, ki şu anda Eskişehir'de bu doğrultuda bir yatırım yapıldı ve e, onun deneme süreci devam ediyor. Aslında e, çok hızlı bir şekilde çok sağlıklı çözümler üretebiliriz.
Evet, evet. Peki ben bir de bireyler tarafını da sormak istiyorum. Yani, e, bireyler bu süreçlere nasıl katkı sağlayabilir? E, ya da küçük işletmeler, yani bir balkonda domates yetiştirmek ya da işte bir maydanoz, kek, biber, yani kendilerinin bunu kendi kendilerine yetebilmesi yeterli mi bu anlamda?
Aslında bireysel olarak e, yaptığımız şey çok kıymetli. Çünkü düşünce yapımızı değiştirdiğimiz anda ve bunu çevremize de anlatarak bulaştırdığımız anda dünyayı değiştirme gücüne sahibiz.
E, ben de mesela o balkonda e, yetiştirenlerdenim. E, ben de mesela bir demet maydanoz almak yerine bir demet fesleğen alıp sonra da hani ihtiyacım dışında sürekli onların derdine düşmektense bunları balkonumda yetiştiriyorum. Geçmişte terasım vardı, orada domatesimi de yetiştiriyordum. E, aslında burada önemli olan ne yetiştirdiğin değil de arkasındaki fikir. E, bir tüketim alışkanlığımızı değiştirmemiz lazım. Çok tüketiyoruz, bir kez ihtiyacımız kadar tüketmemiz lazım. Üretirken e, tükettiğimiz atığı da düşünmemiz lazım. Onu atlıyoruz. Ben bu bireysel çabaları çok önemsiyorum. Zaten bu iki bin elli üçe ne kaldı podcast programının yapmadaki temel sebebim insanlarda bir farkındalık yaratmak ve iyi hareketleri orada vurgulayarak değişime yaratmak. Bardağın boş tarafına baktığımızda çok şey görebiliriz. Fakat bardağın dolu tarafında çok kıymetli şeyler yapılıyor ve o kıymetli şeyleri aslında birbirimize anlatarak, örnek göstererek ve birbirimize ilham vererek çoğaltabiliriz. Ee, bireysel hareketleri bu yüzden çok önemsiyorum.
Çok teşekkür ederiz bize bu düşüncelerinizi, e, katkılarınızı bizimle paylaştığınız için Esra Hanım.
Ben çok teşekkür ederim. Ben hep e, masanın o tarafında oturuyordum. Bu tarafında oturmak da çok keyifliymiş.
Evet. <laughs>
E, iyi hareketleri ne kadar çoğaltırsak sürdürülebilir gelecek için, dünyamızın geleceği için o kadar faydalı olacağız.
Evet.
Çok teşekkürler beni misafir ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Ee, bizler bizlere stüdyo imkanı sağlayan Bilgi Ticarileştirme Merkezi, yayın imkanı sağlayan Arkitera Mimarlık Merkezi'ne teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.